Hepinize merhabalar sayın seyirciler. Bugün Roblox'ta haberlerimiz var. Hem de Roblox haberleri. Bugün evet kanalımızın ilk açılışını yapıyoruz. Petimiz burada dursun her neyse. Bugün haberler işleyeceğiz. Küfredenleri söyleyeceğiz. Her şey yapacağız. Eventlerle konuşacağız. Onları yapacağız. Kanalımızın ilk açılışı. O yüzden inşallah videomuzu beğenirsiniz. Ve şimdi isterseniz haberlerimizden birisini geçebiliriz. Roblox'taki ilk haberimiz arkadaşlar. Enes Batur'un Roblox hesabı var mı? Var ama gizleniyor arkadaşlar. İsterseniz bir tane kanaldan yani Roblox hesabı, birinin Roblox hesabı var mıymış, Enes Batur'un Roblox hesabı var mıymış, onu göreceğiz. Arkadaşlar şimdi haberimize geçebiliriz. Arkadaşlar evet şu anda Enes Batur'un Roblox hesabı var mı? Buraları geçik geçik göstereceğim. Bazılarınız yok mu diye biliniyor. Şurada adam zaten vermiş. Onu göstereceğim şimdi size. Sesi kıstım çünkü telif yiyebiliriz arkadaşlar. Çünkü başkasının videosunu gösteriyorum ondan. Bu yıl sonra da bu yıldırmanın sırlarını göstereceğiz. Sonra da event anışı göstereceğiz. 3 tane haberimiz var toplam arkadaşlar. Hadi şimdi dinleyebiliriz. Şuradan bir bakalım. Şey inşallah geç. Roblox hesabının sırları işte Enes Batur'un sırları arkadaşlar. Roblox hesabı yapıyorlar. Yani bunlar bu Melih Reis'i şimdi anlıyorum ki Roblox hesabı Enes Batur'a galiba suç atıyor Roblox hesabı var diye. Enes Batur'un hesabını yapıyor. Arkadaşlar ilk haberimiz bu kadardı. Şimdi isterseniz ikinci haberimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bu sefer ikinci haberimize geçiyoruz. 4-3 tane haber yapacağız arkadaşlar. İkinci haberimiz ise bu yıldırmanın sırları, bilmeyenleriniz varsa ben şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Ama yani şimdi gösteriyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, bu yıldırmayı sırları ancak bu videoda ben çekmedim. O yüzden Arkadaşlar genelde ama isterseniz şimdi görmüyor. Galiba bu Yıldırmen'in hesabının yerine kim geçti? Bu da değil. Arkadaşlar ve bu arada ben bulamadım. Size söyleyeyim ki bu Yıldırmen'in şimdi bu Yıldırmen'in yani bir de sesi açayım biraz. Bu Yıldırmen'in arkadaşlar yani sırrı yok. Sırrı var ama yani bulamadım işte. Tamam mı? Üçüncü haber ise benim üçüncü haber ise bu sefer YouTube'a girmeyeceğiz arkadaşlar. Buradan göstereceğim. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, bu son ama son haberimiz arkadaşlar. Hani arkadaşlar acaba hareketli ileride hareketli yüzler gelecek ya. Hareketli yüzler dedin yani bir de duraklatıp yüzleri böyle böyle yapıyorlar ya. Atıyorum bir tane göstereyim isterseniz. Şöyle bir girelim arkadaşlar. Arkadaşlar yani böyle yapıp şurayı basıp videoyu durdurup yani donaklatıp böyle yüzlerini değiştiriyorlar ya hani oyunlarda. Aha işte atıyorum böyle. Bu güler yüzken böyle oluyor. Sonra böyle oluyor. Şöyle oluyor. Bazen de filmler çekmek için şöyle bazen filmleri de çekmek için böyle ya yüzler koyuyorlar işte. Arkadaşlar bunları koyuyorlar yani. Anladınız mı arkadaşlar işte. Bunları koyuyorlar film video çekmek için. Aslında hareketli yüz olunca yani öyle çekmeyecekler ama hareketli yüzler çıkar çıkmaz pahalı olacağını ben düşünüyorum. Ve haberimiz bu kadardı. Haberimizi beğenmişsinizdir. Eğer haberimizi bize like atmayı ve abone olmayı, abone değilseniz de abone falan olmayı da unutmayın. Bunların hepsi gerçektir ve ben de hepsini sallamadım. Vallahi gösterdim. Enes Batur'un Roblox hesabı diye gelirken Enes Batur'a galiba birileri suç atmaya başlamış. Bu kadar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Haberimizi de beğenmişsinizdir. Sonraki haberlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.